Kronik ürtikerim vardı. Üniversite döneminde çıktı ve yaklaşık 3-4 sene sürüyordu. Her sene yılın belirli dönemlerinde, özellikle baharda ve sonbaharda yani çok şiddetli bir şekilde sürüyordu. Sonra bir anda kesiliyordu. Ben bunu bir işte antihistamik ilaçlarla falan böyle bir dönem idare edebiliyordum. Ancak artık son dönem, bu arada sizin seminerinizden önce çözdüm ben bunu. Yani 2019'da falan çözmüş oluyorum galiba, geçirmiş oluyorum. Böyle her yerim geceleri özellikle çok artan, böyle kaşıntıdan yaralar oluşturduğum bir aslında hale geçmişti artık. Ya ürtiker şöyle oluyor. Sürekli her yeriniz aralıksız kaşınıyor, kaşınıyor, kabarıyor. Yaklaşık 5-10 dakika sonra geçiyor o kabartılar ve kızarıklıklar. Böyle büyük büyük her yerinizde kızarıklıklar oluşuyor.
Atak gibi mi, atak gibi mi geliyordu?
İnanılmaz kaşınıyorsunuz. Evet, ataklar oluyor ama böyle yani sürekli ve geceleri çok şiddetleniyor bu ataklar. Hani sizi uyutmayacak boyutta. O şekilde gerçekleşiyordu bende. Zaten en son hani böyle dayanamayacak noktaya gelmiştim. Bir fotoğraf var, bulursam atarım. Ellerim böyle kırmızı kırmızı lekeler içerisinde. Her sene belirli aylarda başlıyordu. Bahara girişimiz, yaza, yani o işte ne zaman oluyor? Nisan, Mayıs, Haziran'a kadar sürer. İşte Haziran'da biter. Sonra sonbahara girişte Eylül'de başlar. Birkaç ay sürer, biter. Artık hep böyleydi. Ben travmamı buldum. Sonrasında kitabınızı okurken onun ayrılık işte cildin üst ne diyeyim katmanında olan bu sıkıntıların ayrılık travmasıyla alakalı olmasını zaten okumamla benim kafamda bir şimşek çaktı. Benim üniversitedeyken bir erkek arkadaşım vardı. Sonrasında yurt dışına gitti kendisi ve sürekli yurt dışına gelip gitmeli bizim bir takım süreçlerimiz oluyordu.
Uzaktan ilişki devam ettim yani, değil mi?
Ve evet, aynen öyle ve aslında o dönem başlamış benim, yani hani o birlikteliğimiz içerisinde bu kronik ürtiker sürecim benim başlamıştı. Bunu fark etmemle bile aslında birkaç gün sonra bu kendiliğinden kesildi. Yani o kaşıntı, o kadar şiddet kendiliğinden kesildi, azaldı diyebilirim. Sonra geri geldi tabii yine bu aynı dönemlerde. Sonra ben oturdum, sizin kitaplarınızı da bildiğim için, okuduğum için tek tek bu işte süreçle alakalı bütün benim en böyle kendimi üzgün hissettiğim, işte en çaresiz hissettiğim, böyle görüntüleri gözümde çok net olan bütün anlara tek tek çalıştım. Ve sonrasında yani işte ne zaman dedim, 2019 dedim. O dönemden sonra bir daha bu günümüze kadar hiçbir şekilde ürtiker geri gelmedi bana.